Evet, güzel. Yaklaş biraz. Biraz daha sıcak. Çok güzel. Harika. Güzel. Daha seksi bak.
Ali de yakıştı kıza.
Çok güzel.
Saçmalama.
Bir kare daha. Evet. Gülümse.
Have a good night. I'll see you tomorrow.
See you.
Allah muhabbetinizi arttırsın. Ne konuştunuz?
Lan yok bir şey be oğlum. Kız İstanbul'u gezmek istiyormuş. Sanki başka işim yok.
Bakıyorum da bayağı samimisiniz. Nerede kaldı profesyonellik Ali Bey?
Hay Allah'ım, buna ne oldu abi şimdi?
Ya sen boş ver şimdi onu. Ne yapacaksın, çıkaracak mı kızı?
Yok be oğlum. Anam geldi Urfa'dan. Kadının yüzünü görmedim daha. Zaten ben de geberiyorum yorgunluktan. Gidip zıbarıp yatacağım.
İyi bak keyfine ama yarın erken gel. Set var, tamam mı?
Baş üstüne.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Sinem aramıyorsun değil mi?
Yok be oğlum. Taktiğe devam.
İşte bu.
Abicim ellerine sağlık vallahi. Kutu gibi mutfakta neler yapmış ha. Tepsi kebabı bile yapmış ha.
Doymadıysanız içeride var daha. Senin öyle dışarıdan eve getirdiğin kebaplara benzemez. Bulmuşken bol bol yiyin hadi.
Daha ne yiyeceğiz babaanne, şiştim ben.
Oh, afiyet şifa olsun yavrum.
E ana? Nene torun gününüz nasıl geçti? Tabii karakoldan sonra.
Bir güzel gezdik değil mi mamacan?
Bu gelen anandır. Oğlum çanta hazır mı?
Hazır.
Hadi koş çantanı al Mehmetcan.
Gel.
Siz nasılsınız Esma anne?
İyiyiz çok şükür kızım. E, böyle ayakta olmuyor. İçeri girseydin bir çay içseydin.
Başka zaman.
Ha, evet anne, bir otursaydık hepimiz.
Yarın yine görüşürüz kuzum.
Hep beraber olmayacağız ki, sen bir yerde babam bir yerde.
Mehmetcan.
Tamam. Görüşürüz babaanne, görüşürüz baba.
Hadi güle güle kızım.
Görüşürüz.
Benimkisi önemli değil. Ben babayın burnu sürtülsün diye oyalanayım burada. Ya senin bu halin ne olacak ha? Böyle yalnız ne yapacaksın?
Ne bileyim ana, bilmiyorum ki.
Ya Sinem? Hiç mi umut yok oğlum?
Of. Yok. Ya da varsa nerede ben bilmiyorum ana. Ben de ne yapayım? Akışına bıraktım, ne olacaksa olsun.
Yapma böyle oğlum. Sen yürekli adamsın. Daha gencecik yaşıyda babaya kafa tuttun oğlum. Hatırlıysan. Sen korkup kaçacak adam mısın? Bak ufacık çocuk neredeyse yalvaracaktı. Bir damla gözyaşına o çocuğun yazık değil mi ha? Bir de değilsen ki ne olacaksa olsun.
Çok güzel, şapşal, gerizekalı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.